Resimler yapıldı,
Danalar da girmiş bostana.
ninniler söylenip hikayeler anlatıldı. yediden yetmişe herkes birlikte vakit geçirmenin keyfini yaşadı.
İyi ki bu kütüphaneye geldiniz.
Masal hikaye anlattılar çocuklar. Ee, babaannemgil falan e, dua okudu. Fıkra anlattı e, büyük babalar, babaanneler. Kütüphanede babaannemle büyük babamla vakit geçirmeyi çok sevdim.
Birisi masal okudu, biri şiir okudu. Onları mutluluğunu yaşadık. Resimler yaptık, ellerimizi bastık, boyaladık.
Etkinliğin adresi Millet Kütüphanesi. Yaşlılar Haftası nedeniyle kuşak buluşması düzenlendi. Çocuklar büyükanne ve büyük babalarıyla kütüphanede buluştu.
Büyüklerle vakit geçirmeyi seviyorum. Kütüphanede de büyüklerimle bu aktiviteyi, yani böyle konuşmayı falan seviyorum. Ee, Burada da büyüklerimle eğlenceli aktiviteler yaptığım için mutluyum.
Nasrettin Hoca parayı veren düdüğü çalar demiş.
Çocukların ebeveynlerle, büyükleriyle beraber büyümesinin çok merhametli ve vicdanlı yetiştiklerine inanan birisiyim.
Etkinliğin amacı çocuklarda merhamet, şefkat, saygı ve yardımlaşma gibi değerleri pekiştirmek.